Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Levent. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Restaurant Tycoon oynayacağız. Arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için sizden çok bir şey istemeyeceğim. O yüzden yani çok bir şey istemeyeceğim. Boş verin. Bugün ne yapacağız?
<clears throat> Bugün Restaurant Tycoon oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Oha Ömer bu 113, 130, 113 TL evet. Bugün Restaurant Tycoon'da kardeşimin işçisiyim. İşte paralar alıyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizden bir like istiyorum. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Neyse hemen şöyle kendi şeyime gidelim. <clears throat> Arkadaşlar burada benim. Kardeş. Niye gitmiyorsun ya? Müşteriler için tıklaya tıklaya kapına geçmişler. 70. gün bitti. Ha bu arada arkadaşlar, ben bu oyunu sizden önce oynadım çünkü YouTube hesabım yeni. O yüzden kusura bakmayın. Su aç, su su. Adamlar su. 4 kişilik bir masa istiyorsunuz. Sizi şöyle getirelim. <coughs> Bir şey var. Ne? Bulaşık sandığı alalım. Hı. La bu adamınkine bakın. Oha. Lan. Oh, dur kasıyor. Oha lan. Çüş. Oğlum kaç kaç FPS'im. Ha lan ben şey almamış mıydım? <coughs> Şunun dekorasyonlar. Şunu bunu. Ben ne aldım? Tabela gibi bir şey aldım. Yok tabela. Tabela öyle tabela. Ana dur lan buradan değil mi? Envanterdekilerden bakayım. Evet. Şöyle bir tane şuraya Kanada. Bir tane buraya Kanada. Bir tane de buraya koyayım.
Bırakın adam. Bu ne? Ha, bu şey boş verin. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Televizyonların şöyle. Şundan. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim size şunu. Evet. <clears throat> Şimdi bu lan hileyi kapat. Arkadaşlar öncelikle şöyle şey. Ay 8 TL burada para birikmiş lan. Paralar buraya iki kişi gelmiş. Şöyle alalım. Zengin olalım. Çok çok çok. Ha, bu arada arkadaşlar sesim de tam geliyor mu?
Yok.
Heh. Şimdi tam geliyor mu? Bir de sabahın kaçı bakalım şöyle. Gündüz gibi 8'i. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gidelim kardeşimin yanına. Işınlanma buradan şöyle gidelim.
Bak.
Ha, ne yaptın, ne yapmadın? İki kişilik bir masa istiyormuş. Buyur ablam, içeriye geç. Ömer sen neredesin?
Dur. Gel.
Senin restorantına ben bakıyorum ben.
Gel.
Yiyin ablam abilerim, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar şimdi oyun menümü de size göstereyim. Şöyle bak. Bakın şimdi burada bir sürü şey var. CSGO, işte Half-Life, Minimum. Bu arada bunu bakmayın, bunu sildim. Hadi bakalım. Sildim. Son oyuncu işte Roblox, Miniworld falan filan. İşte gördüğünüz oyunlardaki şeylerin videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlara da belirtirseniz daha hızlı gelecektir. Yani günde bir video atacağım. Belki bu videoyu bugün atamayabilirim.
Editsiz bir video. İlk videom olduğu için. Edit yapmayı da zaten bilmiyorum. O yüzden yani bütün videolarım editsiz gelecek sanırım. Hemen şöyle şunları da toplayalım. <clears throat> Yürüyün gidin ablam. Eyvallah. Neyse ben kendi restoranıma gidiyorum.
Ben bir masa alacağım.
Gel videoyu da bitirek.
Masa alacağım ben.
Gel videoyu bitirek video. Ben sana edeyim ya bir tane masa. Şimdi
Şu 120 liralıktan iki tane alabilirsin. Getir getir 120 liralıktan. Gel gel.
böyle şuraya mı koyayım?
Oraya değil 120 liralıktan.
İşte bu 120 TL bak.
Gel. Ya öbürü bak şu yuvarlak.
Bu. Aldım.
Ben bir tane ondan koyayım. Sen de bir tane koy. Koyayım mı?
Koydum ben.
Ben de koydum. Şimdi koltuk lazım.
Kaç TL'm var?
12.
O zaman sandalye falan alamıyoruz.
Neyse.
Neyse gel. Gel gel Ömer.
Hı.
Gel.
Nereye bir tane masayı sileyim.
Neyse arkadaşlar.
Tamam.
Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız Craft Rise, Son Oyuncu, ne bileyim ben CSGO gibi bilgisayarımda olur. Yani sizin için indirmeye de çalışırım belki. İndirebilirsem. Yani. Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada bir like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizden şimdiki videoma 2 like istiyorum. Çünkü kendi hesabımdan da like atarım. O beleş. Neyse. Görüşürüz. Bye bye.